Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yaklaşık 2 aydan beri video yüklememiştim. Neredeydim arkadaşlar? Askerdeydim. Evet. Askere gitmiştim arkadaşlar. Bedelli gittik. Ama bir 26 gün yoktuk. 26 gün boyunca video çekemedik. Ondan önce de video çekememiştik. Bazı sorunlar oldu. Gördüğünüz gibi tankımız boşaldı. Biz askerdeyken beyaz prenseslerimiz, mavi prenseslerimiz gitti arkadaşlar. Sahiplendirdik. Sevdiğimiz bir abimize gönderdik. O abimiz yavru almaya devam edecek. Zaten verdiğimizde mavi prenseslerimizin iki dişisinin ağzı doluydu. Şu anda sadece burada sarı prensesler ve yunuslarımız kaldı. Artı demosoniler var arkadaşlar. Demosoniler bu tek erkeğimiz dayım alacak arkadaşlar. Dayımda da balıklar var. Görüntüsünü çok seviyor demosonilerin. O yüzden bunu dayım alacak arkadaşlar. Buradaki şu köşedeki demosonimiz arkadaşlar biraz rahatsız. Bir bakım süreci yaptım ona. Toparlandı gibiydi. Ama şimdi tekrardan böyle yapmaya başladı. Sanırım akıbeti bitiyor gibi bir şey. İnşallah kaybetmeyiz ama görüntü biraz o şekilde. Sanki ölecekmiş gibi duruyor. Hayırlısı diyelim. Sarı prenseslerimiz arkadaşlar Eskişehir'de Yunusçu Levent abimiz var. Çok güzel Yunusları var. Ondan da Yunus getirebiliriz buraya. Sarı prenseslerimizi o aldı çift olarak. Bunlar zaten şu dişimiz, şu erkeğimiz biliyorsunuz. Sarı prenseslerimizin anne babaları bunlardı yavrularımızın. Bunları da Levent abimize vereceğiz. Bunların yanında şu arkadaki yavruyu da hediye edeceğim ona zaten. Zaten birazcık daha boyu küçük. Muhtemelen dişi bir yavru o. Görüntüsü o şekilde ama tabii daha kesin bir net bir şey belli değil. Yani burada anlayacağınız sadece Yunuslarımız kalacak arkadaşlar. 3 adet Yunus'umuz kalacak. Ya Yunus'tan devam edeceğiz ya da Tropheus'a dönüyoruz arkadaşlar. Tropheus beslemek istiyordum yıllardan beri. Ciklet'ten de artık sıkılmaya başlamıştım açıkçası. Ciklet'i bitirdik arkadaşlar bu şekilde. Bir iki güne sarılar da gidecek. Yarın veyahut da bir sonraki gün Demasoni de gidecek. Yunuslarımız kalacak. Şöyle alttaki leopar vatozumuz kalacak. Bir de cüce vatozumuz kalacak arkadaşlar burada. Bakalım ya Yunus'a döneceğiz ya da Tropheus'a döneceğiz arkadaşlar. Artık hep beraber bu duruma şahit olursunuz. Çünkü artık videolara devam ederiz arkadaşlar. Size kısa kısa videolarla ulaşmaya devam edeceğim. Şimdi diğer tankları da devam edelim. Size karides tankımızı göstereyim. Yavrularımızı göstereyim. Yavrularımız hala elimizde var. Henüz sahiplendiremedik. Onları tek tek sizlere bir gösterelim. Evet arkadaşlar, karides tankımızla beraberiz. Karides tankımızda şöyle bir pipo değişikliği yaptık. Bu pipolardan getirdim. Biliyorsunuz bunda küçük pipo vardı ve yeterli gelmiyordu.
Pipo'yu değiştirdik. Bu çok güzel oldu. Bunları çok beğeniyorum. Üstüne de böyle mosları koydum. Güzel bir görüntü oldu arkadaşlar. Az önce kabak verdim. Kabak yiyorlar şu anda. L144'lerimiz arkadaşlar. Ben askerdeyken biraz renkleri atmış. Biraz sarıya dönmeye başlamışlar. Çok güzel bir turunculukları vardı. Biraz bir renk kaybı olmuş. Bunlara tekrardan bir renk kazandıracağız inşallah. Kabaklı olsun, biberli olsun bir renk kazandırmaya çalışacağız arkadaşlar. Vatozlarımıza. Tam önümüzden geçiyor. Gördüğünüz gibi karideslerimiz yumurta toplamışlar arkadaşlar şu anda. Şöyle yakınlaştırayım size onu. Yumurta toplamışlar. Bu var. Bununla beraber bir 4-5 tane daha var arkadaşlar yumurta toplayan. Kim onları da görebilirsem gösteririm sizlere. Yumurta toplayan karideslerimiz var. Birkaç tane bakalım yakında. Ah, diğeri de şurada. Şunda yumurta var. Ondan sonra az önce gösterdiğimde şurada yumurta var. Karideslerimiz de yumurta toplamışlar. Onlar da çoğalmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Bu şekilde onlara da kabak verdim. Karideslerle vatozlar ayrı yesin diye. Çünkü vatozlar karidesleri kovuyor sürekli. Karideslerin hepsi buraya toplanmışlar zaten. Vatozlar da buradan yiyorlar. Hepsinin keyfi yerinde vatozlarımızın. Ben askerdeyken sadece biraz renk atımı olmuş arkadaşlar. Renkleri de toplarız diye düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntıları yok. Yani kabızlık olsun veya tüllerinde bir sıkıntı olsun, hiçbir sorunları yok arkadaşlar şu anda. Ama bunun dördüncüsü nerede şu an göremiyorum. Üçü burada yiyorlar ama dördüncüsü nerede göremedim. Dördüncüyü de göstereyim diyecektim ama nereye gitmiş Allah bilir. Muhtemelen şu piponun arkalarına falan giriyorlar genelde. Orada olabilir. Arkadaşlar bu şekilde hatırlarsınız en son Ramşon salyangoz getirmiştik. Ramşonların hepsi öldü arkadaşlar. Sebebini de sizlere, Ramşonlar dediğim gibi ölmüşlerdi. Ramşonların ölme sebebini de hemen şöyle size gösteriyorum. Akvaryumumuza Helena katil salyangozları dadanmış arkadaşlar. Nereden geldiler hiçbir fikrim yok. Bir yerden, herhangi bir mostan muhtemelen gelmişler ve iyi bir çoğaldılar. Yani yaklaşık 4-5 tane varlar. Hatta bir tanesi falan bayağı büyük. Görebilirsem göstereyim diye bakacağım ama arkadaşlar. Tanesi bayağı bir büyük hakikaten yani ama yok şu an ortalıklarda. O yüzden arkadaşlar ramşonlarımızın çoğunu kaybettik. Hatta neredeyse hiç kalmadı diyebilirim. Şöyle moslarımız çok güzel uzadılar. Bu moslara arkadaşlar gübre alacağım bu akvaryuma. Bir sıvı gübre takviyesi yapacağız bitkiler için. Çünkü bitkiler bir yerden sonra kalmıyor. Bakın mesela bunun üstünde bitki sarılıydı komple ama gitti yani. Bu kadarcık bir şey kaldı şu an sarılı bitkiden. Anubiasımız çok güzel büyüdü. Halen daha yaprak patlatıyor. Şurada da yaprak patlattı. Belki bu Anubiası arkadaşlar bilmiyorum. Burada çok güzel gözüküyor ama belki Tropeos'a döndüğümüz zaman bunun içine geri koyabilirim. Tam emin değilim, bilmiyorum. Karar vermedim henüz ama güzel yaprak patlattı. İyi bir büyüdü. Bakalım buraya bir güzel sıvı gübre takviyesiyle hepten coşturmayı düşünüyorum bitkileri. Karides tankı da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle zaten solda gözüküyor. Yavrulara doğru geçelim. Yavruların da durumlarını size bir anlatayım. Evet, şu anda yavrularla beraberiz arkadaşlar. Şimdi bu akvaryumun filtre sistemi çok sağlam olmadığı için sadece pipo ve ufak bir iç filtreyle çalıştığı için arkadaşlar biraz kirli, yani hızlı kirleniyor. Yani bakın bir şuna bakın, bir buna bakın. Yani bu biraz hızlı kirleniyor o yüzden. Şöyle yavrularımız arkadaşlar çok güzel büyüdü. Mavi prenses yavrularımız. Bakın burada çok büyük olanları var. Yani şu an 4 santim civarı muhtemelen, bunlar belki daha büyüktür. Tek sarı prensesimiz var. Burada yavruları, anaçları vermeden önce aldığımız son yavrular var arkadaşlar artık. Şu kutuların içindeki son yavrularımız. Burası artık son yavrular. Daha sonra yavru kalmayacak elimizde arkadaşlar. Bütün Eskişehir'i cikletçi yaptık. Artık biz de cikleti bitirdik. Verdiğimiz abimiz devam ederse eğer üretime, o da dağıtmaya devam eder yavruları. Zaten böyle masva yavrularımızı da gördünüz zaten arkadaşlar. Bunlar da masva yavrularımız. Eskişehir'de yine üretimini yapan güzel bir abimiz var. O abimizden temin ettik masva yavrularımızı. Güzel sağlam kan yavrular bunlar arkadaşlar. Yani kötü değiller. Anaçları çok güzel. Boyları çok iyi. Bantları çok iyi. Aldığımız kişinin anaçları. Bunlar da inşallah güzel olacaklar. Bakalım buradan sarılar falan gittiği zaman, demasoniler gittiği zaman arkadaşlar buraya atmayı düşünüyorum. Daha hızlı boylanırlar diye. Umarım yunuslar da zarar vermezler. Daha hızlı boylanırlar. Daha temiz bir yerde yaşarlar en azından diye. Burada sadece yunuslar kaldığında masvaları buraya koymayı düşünüyorum. Tropeos'a geçiş yapacağız. Kriza Gold da düşünüyoruz arkadaşlar. Kriza Gold bulabilirsek güzel alacağız. Bakacağız bakalım. Zaten yeni durumları, yeni haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz artık. Buralardayız. Yavrularımızı sahiplendiriyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Buraya komple bitireceğim. Bu tankı kaldıracağım arkadaşlar. Çünkü yani böyle 3 tane birden yan yana artık çok gelmeye başladı yani. Ağır olmaya başladı. Artı yavru bakımı çok zorlaşmaya başladı. Yani buradan yavrularımızın hepsini bitirip masvaları buraya atıp ondan sonra buradaki bu yavru boylandırma tankını en azından masvalar büyüyüp masvalardan yavru almaya başlayana kadar kaldıracağım arkadaşlar. Sadece ana tankımız olacak ve karides tankımız olacak. Bunu aşağıya kaldırırız. Artık daha sonra yavru alırsak tekrardan kurarız. Karar veririz. Demasoni yavrularımız kaldı. 2-3 tane olmaları lazım. Masva yavrularımız var. Mavi prensesler var. Yine burada sadece mavi prensesler var. Burada da sarıyla karışık var arkadaşlar. Bunların hepsini bitirdikten sonra Artık balık işi, yavru işi burada noktalanıyor arkadaşlar. Durumlar bu şekildeydi. Böyle ana tanka doğru geçeyim. Devam edelim video kapanışına. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar olsun. Her türlü tavsiyenizi, sorularınızı, desteğinizi yorumlarda esirgemeyin lütfen. Tüm yorumlara bakıyorum, cevap veriyorum. Muhabbet, sohbet ediyoruz gruplarda, yorumlarda. Yani yorumlarınızı eksik etmeyin. Bana önerileriniz olur, tercihleriniz olur, sormak istediğiniz sorular olur. Lütfen belirtin arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenirseniz de bizi desteklemiş olursunuz. Yine Instagram akvarist.genç hesabından da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan da paylaşımlar yapıyoruz Akvarist hesabımızdan. Durumlar böyle bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi hobiler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.